Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hızır Karala.
Ben Tanju Poyrazoğlu.
Bugün sizlerle birlikte Xiaomi Mi Robot Vacuum Essential iki nokta biri tanıtacağız. Arkadaşlar yaklaşık on beş gün önce e, Tanju bu cihazı aldı. E, halihazırda on beş gündür kullanıyor değil mi? on beş gün yaklaşık.
Ha, on beş yirmi gündür.
on beş yirmi gündür Tanju'da e, cihazımız. E, uzun da bir ismi var. Xiaomi Mi Robot diyelim o şekilde. E, evet, ben de onu söyleyecektim.
İstersen ben biraz bahsedeyim Hızır bundan.
Biraz e, on beş günlük, yirmi günlük deneyimlerini e, bizlere aktarabilir misin?
Şimdi arkadaşlar, bu cihazdan fazla bir beklentiniz olmayacak. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani ben bunu eve bıraktım. Ee, bu benim evimi komple süpürsün, hiç bir tane toz kalmasın diye bir beklentiniz olmasın.
Evet.
Öncelikle bunu söyleyeyim.
Ama bu arada araya giriyorum. Ona göre de fiyatı biraz herhalde diğerlerine göre uygun.
Uygun, evet. Fiyatı biraz diğerlerine göre uygun. Onu belirtiriz daha sonradan.
Evet.
Şimdi şöyle kısaca bahsedeyim. Bunun kurulumu çok basit arkadaşlar. Telefonunuza Mi Home adındaki uygulamayı kuruyorsunuz. Zaten adım adım ilerlettiriyor sizi.
Evet.
E, Wi-Fi'ye bağlanıyorsunuz. Wi-Fi ile çalışan bir cihaz. Ondan sonra cihaz Wi-Fi'ye bağlanıyor.
Arkadaşlar bu arada zaten Xiaomi cihazlarını biliyorsunuz. Çoğu cihazı, bu router olsun, e, bu tarz süpürgeler olsun, modemler olsun vesaire hep, e, Mi Home uygulamasından kurulumu yapıyorsunuz. Ortak bir uygulama bu.
Evet.
Bunu da yine aynı şekilde Mi Home uygulamasından basit bir şekilde kurulumunu yapabiliyorsunuz arkadaşlar, eşleştirip. Buna da bu şekilde değinmiş olalım. Ürünün bazı fiziki özelliklerinden bahsedelim sizlere biraz. E, Tanju yine onlara vakıf, kendisi bize söyleyecek.
Ya öncelikle, e, seksen sekiz milim bir yüksekliği var. Yani üç buçuk kilo civarında bir ağırlığı var. Yani evinizin mobilyalarının en az seksen sekiz doksan milim olması gerekiyor ki bu cihaz rahatlıkla aralarından girip evinizi temizleyebilsin ve şarj standına geri dönebilsin. iki bin beş yüz miliamper bataryası var. Yaklaşık yüz yirmi dakika gidiyor. Şarj dolma süresi diğer akıllı cihazlara göre biraz daha uzun.
Şimdi şunu sormak istiyorum. Şöyle bütün evi haritalandırdık. Odalara giriş çıkışlar var. Her yer açık. Ama o esnada bir çocuk bir şey kapının önüne bir şey koydu.
Evet. Evet.
Sandalye koydu ve o kapıdan kesinlikle girmesi mümkün değil.
Evet.
Oraya girmeye zorluyor mu yoksa giremediği zaman sensör aracılığıyla devam mı ediyor boş bulduğu yer?
Aynen öyle.
Burada gördüğünüz gibi bir yay sistemi yapmışlar.
Evet.
Bu yaydan vurup geriye sektiği zaman başka bir yöne doğru yöneliyor robot.
Anladım. Çok güzel. Şimdi burada arkadaşlar bunu da ben şu anda gördüm.
Yay sistemi.
Bu gördüğünüz gibi baştan sona kadar sensör. Doğru mu Tanju?
Evet, doğru.
Burası baştan sona kadar sensör arkadaşlar. Burası bir cisme vurduğu zaman, e, bunu da birkaç kere tekrarladığı zaman bu artık oraya giremeyeceğini, orayı temizleyemeyeceğini anlıyor.
Anlıyor. Evet.
Bu sayede de yönünü değiştiriyor. Boş bulduğu yerden haritanın, e, kalan kısımlarını temizlemeye devam ediyor arkadaşlar.
Yani zaten şöyle bir şey var. Araya girdim Hızır'cığım. Ee, yüz yirmi dakika boyunca temizlik yaptığında bile, yani haritalandırmada boş bir alandan dışarı çıkıp bir engelle karşılaştığında geriye kalan yerleri, yani temizlediği yerleri temizlemeye devam ediyor.
Anladım, anladım.
Yani bu yüz yirmi dakika boyunca yüz metrekare bir evi temizleyemiyor. Hiçbir zaman o evin temizliğine yetemiyor yani. Onu söylemek istiyorum arkadaşlar.
Evet, evet. O çok önemli tabii. Bunu almak isteyen arkadaşlar için.
Yani bunu aldın.
Hani biz şimdi burada tamamen ürünü övmüyoruz. Kötü yönlerini de tabii ki arkadaşımız kullandığı için aktarmaya çalışıyoruz ki boşuna para vermeyin.
Tabii tabii.
Bahsetmediğimiz bir şey kaldı mı? Hani akılda kalan. Burada herhalde bir soğutma gibi bir yer var. E, filtre var. Soğuması için mi bu? Makine ısınıyor mu?
Bu makinenin, e, soğuması için ben bunu, e, nasıl test ettim? Dediğim gibi Mi Home uygulamasında bunun, e, modları var hazır.
Evet.
Hem su modu, yani paspas modu, hem de süpürme modları var.
Evet.
Düşük, orta, bir tık daha üstü, bir de turbo modu var. Ha, bir de şuna değinmek istiyorum öncelikle. Turbo modunu aldınız. Bunun çalışma süresi yüz yirmi dakika.
Evet.
Az önce söylemiştik. Ben bunu standartta çalıştırırsam yüz yirmi dakika, yüz otuz dakika, yüz on dakika, o dakikalar arasında çalışma süresi var.
Yaptırırken. Evet.
Fakat benim evim daha pis, daha iyi süpürmesini istiyorum deyip turbo moduna alırsam bunu, tabii ki de hani çalışma süresi biraz daha düşecektir.
Yani çünkü evet, daha çok performans, daha çok pil tüketimi demek arkadaşlar.
Daha çok performans harcadığından dolayı. Güç demek.
Güce ihtiyaç demek ayrıyetten. Ayrıyetten bu işin de bir konfor boyutu var arkadaşlar. Hani tek yaşıyor da olabilirsiniz. Ee, yorulmak istemiyor olabilirsiniz. Eğileceksiniz, işte altları süpüreceksiniz vesaire vesaire.
Evet.
Ya bu tabii ki teknoloji bizim her zaman hayatımızı, e, daha kaliteli bir standarda getirmek için, e, var olan bir şey. Bu da bizi, bizim hayat kalitemizi bir nebze de olsun yükseltebilecek bir cihaz arkadaşlar.
Kesinlikle katılıyorum.
Ha şöyle, bunda bir elektronik bir beyin var. Sonuçta bir sensör var. Tabii ki sizin kadar, sizin makineyle yaptığınız kadar iyi olmayacaktır belki. Ama konfor açısından gayet tercih edilebilir. Fiyatına göre de Gayet orta standart bir model.
Üst cihazlarını tabii alırsanız daha verimli kullanırsınız. Belki biraz daha karışık olabilir. Bu bunun e, kurulum sistemi olsun, e, yaptığı özellikler olsun.
Evet.
Biraz daha basit, kullanışlı. Diğerleri biraz daha karışık olabilir.
Ha, karışıktan kasıt da şöyle yani.
Ama öğrenilmesi zor değil.
Çok fonksiyon olduğu için karışıklık derken onu anlayalım yani.
Çok fonksiyondan bahsediyorum, evet.
Hani karışık kullanamazsınız değil de karışık dediği e, Tanju'nun daha çok özellik oluyor, daha pahalı oluyor ama daha çok fonksiyon oluyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde videoyu bitirmiş olalım. Son olarak Tanju'ya soracağım e, bir soru var.
Evet.
Fiyatı nedir ve bu fiyata bu cihaz tercih edilebilir mi? Ne diyorsun? Yani bunu alalım mı? Alsınlar mı arkadaşlarımız?
Yani internet sitelerinde farklı fiyatlandırmalar var. Açıp ismini yazdıklarında zaten bin yedi yüz ila bin sekiz yüz lira arası ortalama bir fiyat olacaktır.
Ortalama bir fiyat.
Bence bu fiyata bu ürün alınır. Ben teknolojiyle ilgilendiğim halde özellikleri düşük olmasına rağmen bu cihazı aldıysam herkes alabilir.
Evet.
Gönül rahatlığıyla alabilirsiniz.
Arkadaşlar videonun bu şekilde sonuna gelmiş olalım. Bütün konulardan ufak ufak bahsetmeye çalıştık. Sonuçta çok derin detay bilgilere girmedik. Video çok fazla uzuyor o şekilde olduğu zaman. Ee, yeterli ana hatlarıyla önemli olan bilgileri vermeye çalıştık. Tanju da çok yardımcı oldu çünkü yirmi gündür kendisinde kullanıyor cihazı. Deneyimlerini bize aktardı. Ee, söyleyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Tanju, senin söyleyeceğin, ekleyeceğin bir şey var mı?
Videoyu beğenip kanala abone olmalarını istiyorum arkadaşlarım da.
Arkadaşlar bu, bu arada kanalımızın ilk videosu.
Evet.
Desteklerinizi bekliyoruz. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz e, çok seviniriz arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.